Herkesin merak ettiği o nasıl anlaşıyorsunuz işte böyle güle eğlene anlaşıyoruz. Biraz evin yaramaz çocuğu her zaman benim. Ama Su'nun olduğu bölüm en çok izlenen bölüm oldu. Su ağırlığını koydu bölüme. <laughs> Yani bizim geri kalan bölümde fıs. Su gir- girdi her şeyde işte.
En çok aranan Atacan'ın olduğu ortaya çıktı vallahi.
Aynen.
Saçlarda bir imaj değişikliğine gidilmiş gibi hissettim ama.
Yok. Yok yok şey yapıyorum ben. Geceleri çıkarken böyle hafif şöyle sürüyorum. Onun dışında fazla sürmüyorum. Kalan kalsın diye. Şöyle hani birazcık yoruyor.
Ben Pınar Hanım'a dönmek istiyorum. Efendim neler yapıyorsunuz?
Dönünüz, buyurunuz.
Günleriniz nasıl geçiyor?
Ne yapıyorsunuz deseniz daha kolay cevap verebilirim.
Evet çalışan Pınar.
Ee, oldukça yoğun bir tempo ile çalışıyorum. Hem oyun İstanbul'da hem turneler çok. Aynı zamanda YouTube çekimleri var. 360 TV'de yeni Kim O başladı. Pazartesi akşamları yayındayım. Onun çekimleri devam ediyor. Diğer benim e, tanıtım vesaire gibi dijital işlerim devam ediyor. Bir yandan evet bir YouTube kanalında daha moderatörlük yapıyorum.
Bir YouTube kanalının daha var senin.
Ee, kalan zamanda da e, biraz aynada kendimi görmeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Çok yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Ee, mümkün olduğu kadar evde kızım ve kocamla olmaya çalışıyorum. Çalışmadığım zamanın dışında. Dışında.
Efendim bu yoğun tempoya e, nasıl ayak uyduruyorsunuz? Motivasyon kaynağınız nedir?
Ben çalışmayı hayatım boyunca sevdim. Hiç e,
Öyle deme ya. Yağmur desene.
Kanka.
çalışmaya motivasyon kaynağım sen misin?
Tabii tabii. Tabii hayat enerjim Yağmur de çocuğum de. Ne öyle? Ben de öyle
Çalışmam için. Aşkım o zaman evden hiç çıkmamam lazım. Çünkü hep sizin yanınızda kalmak isterim.
İki yaramazız biz. Çalışman lazım hayatım.
Kızım yaramaz değilsen yaramaz.
Efendim bir de son olarak şey sormak istiyorum. Ee, haberler çıkıyor, evler konuşuluyor e, gibi gibi aslında haberler çıktı. Onu sormayacağım. Ee, ünlülerin neden e, yaptığı işlerden çok mal varlıkları konuşuluyor?
O da
Onu bize sormayın. Bence sokak röportajı yapın. Ne bileyim ben. Size araba
Or- Orhan abi.
Sizce
çarpmasın
Aradan kaçak
neden konuşuluyor?
da.
Ev deyince ben hangi ev dedim? O yanlış haberdi ya. Şey değildi.
Nedir?
Ya depoya giren de satılmadı canım.
Satılmadı ev bizim hala.
O ev bizim evimiz hala.
Yok öyle bir şey.
Yani böyle şeyler bilmiyorum yani haber birisi yapmak istiyor. Hani tam şey hikayesi o bir deliğe bir kuyuya taş atıyor hikayesi yani. Hani o yanlış bir haberdi. Ben de hemen yazdım aslında. Hatta Pınar da yazdı.
Ben de yazdım.
Sosyal medyada çok birçok şeye. O da bizim artık avantajımız yani yanlış bir haber olunca hemen en azından kendi şeyinizden yazabiliyorsunuz.
Bizim de yayın organımız var.
Evet. Yanlış falan diye böyle.
En azından biz de daha hızlı cevap ve hayır satmadık diye cevap verebiliyoruz. E, bu sorunun cevabı sokakta.
Daha iyi bir teklif varsa veririz falan diye. Millet
E, ama herhalde ya şöyle düşünmek lazım galiba. Siz iyi bir şeyler yaptığınızda çok dikkat çekmiyor. Ne zaman ki magaz, magazinsel bir şey oluyor o zaman biraz daha konuşuluyor. İnsanlar magazine daha düşkün belki onda. Biz bir şey yapmıyoruz valla.
Ee, sormak da istiyorum. Geçenlerde de Instagram'da paylaştığımda sizden 450 bin lira para istediler.
Sadece 450 bin istese.
Daha var mıydı yani öyle bir mesajlar?
Ben size listeye çıkarsam ev almak isteyen, hiç evim olmadı bir evim olsun istiyorum diyen, eee, bir araba alsan bana ne olur ki diyen, eee, sevgilisine hediye almak için para isteyen ve istenen rakamlar öyle şey değil. Zaten ben de bu yüzden çalışıyorum. Hani benim bir çocuğum yok. Ona bir gelecek hazırlamıyoruz biz. Öyle. Yapacak bir şey yok.
Bayağı ilginç istekler var yani. Farklı farklı.
Bir de bayağı linç yiyorum yani 450 bin lira ne olur elimin kiriymiş niye vermiyormuşum diye. Herhalde saymayı bilmiyorlar diye düşünüyorum.
Yani para kazanmak elbette kolay değil.
Valla ben 34 senedir çalışıyorum arkadaşlar. Çalışmaya da devam edeceğim yani.
Bunun yanı sıra da aslında e, Bebek'teki evinizi de sattığınız söyleniyor ama.
Biraz önce onu
Ha
Söyledim.
konuştuk. Sen yeni mi geldin?
konuştunuz mu?
Ben vlog
Hoş
Duymadım kusura bakmayın.
çekiyordum orada.
Evet merhaba.
geldin.
Yok vlog çekiyordum.
O yeni geldi. Son
Evet ben sonradan dahil oldum.
son
Hoş
Kusura bakmayın.
günlerde de gündemde olan bir konuydu. Aslında sizin tarafınızdan da merak ediyorum cevabınızı. Bu Armağan Çağlayan yazdı. İşte ibadethanelerde hani davranılması gereken aslında kadınlar özelinde.
Herkesin kendi fikridir.
Hı hı.
Ee, Allah'la kul arasına girilmez. Bence e, insanların acılarını nasıl yaşayacaklarına, saygılarını nasıl göstereceklerine çok karışmamak lazım. Ben kendime karıştırmıyorum, kimseye de karışmıyorum. Dolayısıyla ne istiyorlarsa yapsınlar. Armağan öyle söylemek istemiş. Belki o anda gördüğü bir şey onu rahatsız etti. Ama caminin içine girerken evet başınızı mutlaka kapatmalısınız ama avlu için aynı sert kuralların geçerli olduğunu düşünmüyorum. Diyelim ki e, ofistesiniz ve çok sevdiğiniz birinin ölüm haberini aldınız ve koşarak cenazeye gittiniz. Başörtünüz yok diye cenazeye katılmayacak mısınız? Bir de bu tarafından bakalım mesele.
Tabii ki.
Herkesin kendi fikridir. Ben genelde cenazede başını kapatmayanlardanım. Bunu herhangi bir şey inat olsun diye yapmıyorum. Ben böyle düşünüyorum. Kapatana da saygım var, kapatmayana da saygım var ama caminin içine evet başınızı kapatmadan giremez. Girmemelisin.
Evet. Peki 14 Şubat'ta yaklaşıyor. Özel bir plan var mı?
Ben çalışıyorum, sahnedeyim. Buyurun beraber oynayalım.
Tiyatro yok.
Davet edersiniz. Çekime röportaja geliriz tabii ki.
Buyurun. Hoş gelirsiniz.
Evet.
Mutlu aile tablosu var. Sonrasında Emre sahnede olacak. Belki birazcık ona kalıp eğleniriz. O kadar yani.
Peki çok teşekkürler.
Çalışıyorum ben.
Çok sağ olun.
Ben bir aile fotoğrafı alacağım lütfen
İyi akşamlar.
Kameranın ışığını söndürmeyin.
bozmadan. Evet buradayız. Evet hazırsak bendeyiz herkes buradayız. Evet Yan Bey bendeyiz. Bir saniye.
Araba mı?